Değil mi?
Aha.
Adam ulti alıyor, hamam açılıyor.
Tamam mı?
Long 2 açıldı lan.
Adam var. Bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Burada adam. Aşorta takılmıştı lan.
Bir düşman kaldı.
Olabilir. Ben söyleyeyim de aga.
Arka koşuyorlar beyler. Ekolar arka koşuyorlar. Hızlı hızlı hızlı.
Ananı sikeyim, oyunu ne okuyorum ya.
Sus sus sus. Anlam.
Bakalım elimizde ne varmış?
Yarrak var ama.
Beni. Sus bakayım ya.
Abi siktiler beni.
Abi siktiler beni diyor ananı sikeyim.
Burada ekranda
Aman koyayım.
Ayrıca monitörün marka modeli nedir? Markası Asus ama modelini hatırlamıyorum ama bu kim oğlum, niye sıkmıyorsun lan ona? O ne oğlum? Ses? Ses?
Bir arkası mı? Bir tane sol tarafta var ha.